Çocuğu oynardım Yanlışlardan korkardım Zaman aldı birçok şey Hayatım elimde değildi ki Her kafadan ses geldi Ne olduğumu söyledim Beni yanlışlarımla vuran insanlardan bıktım Ben hayatta tek başıma da savaşırım Aşmak zor oldu her şey her şey Bir süre yerimde saydım kendimi Bulamam sandım tek bir hayatım var Vazgeçmek çok kolay Kaptırdım müziğe kendimi Ellerimi havaya kaldırdım Gözlerimi kapattım Hayallerde saklandım Yıldızlara bak Orada bir yerde umut var Bitmek tükenmiş Kabullenmiştim ben artık Değişmezdi bazı şeyler Hiç günlerin her biri aynıydı Her şey ayrı tatsızdı İstediğim onca şey Gerçekleştiremediğim düşler Kattım yazmaya başladım Hepsini yapmaya hazırdım Bir süre